Çocuklar merhaba, Pusulasızlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Türkçenin en basit ve en eğlenceli konularından biridir. Hemen başlayalım. Gerçek anlamla başlayalım çocuklar. Akla gelen ilk anlamdır gerçek anlam. Yani sözlüğü açtığımızda gördüğümüz birinci anlam gerçek anlamdır çocuklar. Örneklerle devam edelim. Odunlar yandı. Yanmak kelimesi gerçek mi mecaz mı bakalım. Yanmak deyince aklımıza ilk ne gelir? Alev almak gelir. Tabii ki akla gelen ilk anlam olduğu için bu gerçek anlamdır. Boş bir kutuya koy. Çocuklar boş dediğimiz zaman dolu olmayan anlamı vardır burada. Yani gerçek anlam. Yemeğin kokusu güzel. Burada koku dediğimiz zaman burunla algıladığımız koku anlamındadır. Yani akla gelen ilk anlam budur. Sözlüğü açtığımızda da zaten bu anlamı göreceksiniz. Dolayısıyla bu da gerçek anlamdır. Bana sıcak yemek ver dediğim zaman sıcak kelimesi burada ısısı yüksek anlamındadır. Yani akla gelen ilk anlam budur. Dolayısıyla bu da gerçek anlamdır. Kurabiye çok tatlı. Tatlı deyince aklınıza ne geliyor? Şekeri fazla geliyor tabii ki de. Akla gelen ilk anlam olduğu için tatlı kelimesi burada gerçek anlamıyla kullanılmış. Mecaz anlama bakalım. Sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaştığı anlamdır çocuklar bu da. Biletlerimiz yandı. Burada yanmak kelimesi alev almak anlamında kullanılmamıştır tabii ki. Yani geçersiz olmak anlamında kullanılmıştır. Mecaz anlam yani. Boş konuşma. Boş kelimesi burada gereksiz anlamında kullanılmış çocuklar. Gereksiz konuşma diyor. Yani sözcük burada gerçek anlamından tamamıyla uzaklaşmış. Boş kelimesinin gerçek anlamı nedir? Dolu olmayandır. Havada savaş kokusu var. Çocuklar birinci örneğimizde şurada yemeğin kokusu güzel dediğim zaman burunla algıladığımız bir koku vardı. Fakat burada burunla algıladığımız bir koku yok bakın. Yani gergin bir ortamdan bahsediyor. Gerçek anlamdan tamamıyla uzaklaşmış. Dolayısıyla mecaz anlamdır. Ona sıcak davran dediğim zaman da sıcak kelimesi yine gerçek anlamından tamamıyla uzaklaşmış. Samimi anlamında kullanılmıştır burada da. Bebek çok tatlı. Tatlı kelimesi burada şekeri fazla anlamında kullanılmamış tabii ki. Şekeri fazla anlamında kullansaydı gerçek anlam olacaktı. Ama burada sevimli anlamında kullanılmış. Dolayısıyla mecaz anlam çocuklar. Terim anlamla devam ediyoruz. Bilim, sanat, meslek veya özel bir alanla ilgili kelimelerdir çocuklar bunlar. Örneklerimize bakalım. Özne, yüklem, zarf. Çocuklar bunları günlük hayatımızda nerede görüyoruz? Dil bilgisi derslerinde görüyoruz. Yani bunlar dil bilgisine ait, dil bilgisine özel kelimelerdir. Dolayısıyla bunların hepsi de terim anlamlı kelimelerdir. Ne terimi? Dil bilgisi terimi.
Perde, sahne, dekor. Çocuklar bunları günlük hayatta nerede duyuyoruz? Tiyatroda duyuyoruz. Tabii ki bunlar da tiyatro terimidir. Korner, penaltı, taç. Bu kelimeleri nerede duyuyoruz? Futbolda duyuyoruz. Bunlar futbol terimleridir. Üçgen, daire, açı. Bunlar da bildiğiniz gibi matematiğe özel kelimelerdir. Yani matematik terimi. Eş anlamlı kelimelerle devam edelim. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelerdir çocuklar bunlar. Hemen örneklere bakalım. Fayda nedir eş anlamlısı? Yarar. Bilim, ilim. Görev, vazife. Küçük, ufak. Soru, sual. Konut, ev. Zaman, vakit. Düş, rüya. Çocuklar bu kelimelerin hepsi aynı anlama geldiği için eş anlamlı kelimelerdir. Bakın yazılışları farklı fakat bu kelimeler aynı anlama geliyor. Bundan dolayı biz bunlara eş anlamlı kelimeler diyoruz. Zıt anlamla devam edelim. Birbirinin karşıtı, birbirinin karşıtı veya tersi olan kelimelerdir. Yaşlı, genç. Yaşlının tersi nedir? Gençtir. Cezanın tersi nedir? Zıttı nedir? Ödüldür. Kirlinin tersi temiz. Kurunun tersi yani zıttı ıslaktır. Burada dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. Çocuklar olumsuz ile zıt anlamı karıştırmayacağız. M M A ile yapılanlar olumsuzdur. Örneğe bakalım. Gelmek, gelmemek. İşte bu olumsuz. Gelmek kelimesinin zıttı nedir? Gitmektir çocuklar. Sesteş kelimelerle devam edelim çocuklar. Yazılışları aynı fakat anlamları farklı kelimeler bunlar. Yat, gül, yüz, çay, bin, düş, yaz, kas kelimelerin hepsi eşsesli kelimelerdir. Neden? Bakın yat kelimesinin hem tekne anlamı vardır hem de yatağa yatmak anlamı vardır. Bakalım yat kelimesi Y A T seslerinden oluşuyor, görüyor musunuz? Tekne anlamında olan yat da Y A T'den. E, yatağa yatmak anlamında olan yat kelimesi de Y A T seslerinden oluştuğu için biz bunlara sesteş kelimeler diyoruz. Bakın sesteş yani aynı seslerden oluşan kelimeler. Gül kelimesine bakalım. Çiçek anlamında gül var. Gülümsemek anlamında gül var. Yüz kelimesi sayı anlamında yüz var. Suda yüzmek anlamında yüz var. Çay kelimesi içecek anlamında çay var. Dere, ırmak anlamında olan çay var. Bin kelimesi sayı anlamında, ata binmek anlamında. Duş kelimesi, düş kelimesi rüya ve ayağa takılıp düşmek anlamında düş kelimesi var. Yaz, mevsim yaz var. Yazı yazmak anlamında olan bir yaz var. Kaz kelimesi hayvan olan bir kaz var. Bir de toprağı kazmak anlamında var.
Çocuklar, burada önemli bir durum var. Yan ve mecaz anlamlı kelimeler asla eş sesli kelimeler değildir. Bunları ayırt edelim lütfen. İstanbul Boğazı mesela yan anlamdır. İnsanın boğazı dediğim zaman gerçek anlamdır. Bu boğaz kelimeleri aynı seslerden oluşmasına rağmen kesinlikle sesteş kelimeler değildir çocuklar. Tekrar söylüyorum, yan ve mecazlar eş sesli değildir. Aynı zamanda düzeltme işareti varsa sesteşlik yoktur çocuklar. Bu da önemli bir durum. Kar ve kar ikisi farklı kelimeler. Bakın sadece şu düzeltme işareti anlamı değiştiriyor. Hala ve hala yine ikisi farklı kelimeler, düzeltme işareti burada anlamı değiştirmiş. Bunlar da sesteş kelimeler değildir çocuklar. Bunları dikkat edelim. Somut ve soyut anlamlı kelimelerle devam edelim. Somut kelimeler beş duyu organı ile algıladığımız kelimeler çocuklar. Soyut kelimeler de beş duyu organı ile algılayamadığımız kelimeler. Nedir bu beş duyu organı? Göz, burun, dil, kulak, deri. İşlevleri nedir? Görmek, koklamak, tatmak, duymak ve hissetmek. Somutun örneklerine bakalım. Hava, insan, toz, ses, ekşi, çiçek, koku. Çocuklar, bu kelimelerin hepsini biz beş duyu organımızdan herhangi birisiyle algılayabiliriz. Bundan dolayı bu kelimeler somut. Fakat soyutlarda rüya, düşünce, sevgi, bilinç, korku, iyilik bu kelimeleri biz beş duyu organımızda algılayamayız. Bundan dolayı da bu kelimeler soyuttur çocuklar. Somutlama ve soyutlamayı da hemen anlatalım. Çocuklar, somutlama dediğimiz şey gerçekte soyuttur o kelime fakat cümlede somut anlamda kullanılmıştır. Mesela örneğe bakalım. Cesurlar onurludur. Cesur dediğimiz şey normalde soyut bir kelimedir. Fakat bu cümlede insan anlamında kullandığım için ben cesur kelimesini somuta döktüm. Yani somutladım. Soyutlamada tam tersi, gerçekte somut, cümlede soyuttur çocuklar. Bana soğuk davrandı. Soğuk kelimesi gerçekte somut anlamlı bir kelimedir. Ama bu cümlede somut anlamda mı kullanılmış? Tabii ki hayır. İlgisiz anlamında çok kullanılmış çocuklar. İlgisiz. Yani soyut anlamda kullanılmış. Dolayısıyla burada da soyutlama yapmış olduk. Nicel ve nitel anlamla devam edelim çocuklar. Nicel anlam dediğim şey ölçülebilir çocuklar. Nitel anlam ölçülemez. Bu kadar basit. Metre, santimetre, kilometre, gram, kilogram gibi değerler alabilir e, nicel anlamlı kelimeler. Metre ile, terazi ile, derece ile, herhangi bir ölçü aletiyle de ölçebiliriz. En yüksek bina oydu. Çocuklar, yüksek kelimesi burada nicel anlamlı bir kelimedir. Neden? Çünkü ölçülebilir. Binanın yüksekliğini ölçebiliriz. Ne ile? Metre ile ölçebiliriz mesela.
Büyük bir dolaptı. Dolabın büyüklüğünü ölçebilir miyiz? Tabii ki ölçebiliriz. Geniş bir odaydı. Odanın genişliği ölçülebilir mi? Ölçülebilir. Hava soğuktu. Havanın soğuk olduğunu neyle ölçeriz? Termometre ile ölçeriz. Yani ölçülebilen her şey niceldir çocuklar. Ölçülemeyen her şey de niteldir. Bana soğuk davrandı. Burada soğuk kelimesi eğer havanın soğuk olması olsaydı ölçebilirdik. Fakat bana soğuk davranan birinin ne kadar soğuk davrandığını nasıl ölçeceğim? Ölçemem. Bunu ölçecek bir ölçü aleti yok. Yoğurt ekşiydi. Yoğurdun ekşiliğini ölçebilen bir ölçü aleti yok çocuklar. Bunlar nitel anlamlı kelimeler, yani ölçülemez. Çok cimri biriydi. Cimriliğini nasıl ölçeceğiz? Onunla yakın arkadaşlar, yakınlığını nasıl ölçeceğiz değil mi? İki bina arası yakın deseydik ölçebilirdik. Fakat onunla yakın arkadaşlar dediğim zaman burada ölçülemez bir kavram var. Yani burada yakın kelimesi yine nitel anlamdır. Arkadaşlar konumuz bu kadar. Bu konu basit ve önemli bir konudur. Sınavlarda karşımıza çok çıkar. Konuyla ilgili bol soru çözelim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ders videolarımız devam edecek. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.